Arkadaşlar merhaba. Burada motor nöron hastalıklarından en sık görülen amyotrofik lateral skleroz yani ALS'den bahsedeceğim. Öncelikle motor nöron anatomisine baktığımız zaman Brodmann'ın 4. alanındaki motor nöronlardan başlayıp medulla spinalis ön boynuzundaki motor nörona kadar olan kısım üst motor yani birinci motor nöron. Medulla spinalis ön boynuzundaki motor nöronlardan hedef organa kadar olan kısım da alt motor yani ikinci motor nöronu oluşturmaktadır. Klinik olarak üst motor nöron ve alt motor nöron bulguları birbirinden farklıdır. Üst motor nöron bulguları tendon reflekslerinde artış, hiperrefleksi, spastisite, taban deri refleksi yani Babinski bulgusu, abdominal refleks kaybı, palmomental yani primitif refleks görülmesi, spastik paralizi, Hoffman belirtisi ve Tromner refleksidir. Burada özellikle karıştırılmaması gereken abdominal refleks kaybı bir üst motor nöron bulgusudur. Alt motor nöronlara bulgularına baktığımız zaman arefleksi, flask paralizi, fasikülasyonlar ve kas atrofisi görülmekte. Aşağıda motor nöron sınıflandırmasına baktığımız zaman izole yani sadece üst motor nöron bulgusu görülen hastalıklar primer lateral skleroz, herediter spastik paraparezi ve progresif bulber palsi iken buradan özellikle primer lateral sklerozun zaman içinde bir kısmı ALS'ye dönüşebilmektedir. İzole alt motor nöron hastalıklarına baktığımız zaman progresif musküler atrofi, spinal musküler atrofi, spinobulber musküler atrofi yani Kennedy hastalığı, multifokal motor nöropati ve postpolio sendromunu görmekteyiz. Burada özellikle progresif musküler atrofilerin zaman içinde bir kısmının ALS'ye dönüştüğünü bilmekteyiz. Amyotrofik lateral skleroz hem üst motor nöron hem alt motor nöron bulgularının bir arada izlendiği ve en sık görülen motor nöron hastalıktır. Burada aşağıda ALS hastalığından muzdarip en ünlü iki kişi görülmekte. Amerikalı beyzbolcu Lou Gehrig, hatta Amerika'da ALS hastalığı Lou Gehrig hastalığı olarak da adlandırılmakta. Genç yaşta bu hastalığa yakalanan Lou Gehrig 2 yıl içinde yaşamını kaybederken yine genç yaşta bu hastalığa yakalanan Stephen Hawking İngiliz fizikçi de yaklaşık 50 yıl boyunca bu hastalıkla mücadele etmiştir. Burada ALS hastalığının genel özelliklerinden bakacak olursak ALS hastalığı ortalama başlangıç yaşı 55-65 yaş aralığında olup erkeklerde biraz daha sık görülmekte. İnsidansı %1-2 olup en sık görülen motor nöron hastalığıdır. ALS hastalığı sıklıkla sporadik bir hastalık olup hastaların sadece %5'inde familial özellik göstermekte ve bu familial formda da özellikle süperoksit dismutaz 1 geninde mutasyon görülmektedir. Hastaların %65-75'i ekstremite başlangıçlı tip olarak görülür. Bunlar da subakut başlayan Bir güçsüzlük asimetrik olup ve özellikle üst ekstremite distallerinde görülür. Bu hastalar özellikle kramp, sertlik ve motor hareketlerde beceriksizlikten yakınırlar. Örneğin bir zanaatkar, kilim dokumacısı ya da bir müzisyen ya da bir müzik aleti çalan bir kişinin özellikle bu sanatını icra edemediği, bu beceriksizliklerden dolayı eskisi gibi işlevselliğini yerine getiremediği görülmekte. Hastalarda el becerilerinde azalma, yürümede güçlük ve kilo kaybı görülmekte. Bilindiği üzere ALS hastalığı hipermetabolik bir hastalıktır. Hastalar normalin üzerinde beslenmelerine rağmen de yine kilo kaybı görülmektedir. Hastaların %20-30'u dizartri disfajinin ön planda olduğu bulber başlangıç görülmekte. Bu form kadınlarda biraz daha sık olup özellikle bu hastalarda siyalorede de daha belirgin görülmektedir. Bu hastaların muayene bulgularında üst motor nörondan özellikle refleks artışı, Babinski bulgusu görülürken dil ve ekstremite kaslarında atrofi, fasikülasyon gibi alt motor nöron bulguları görülmekte. Ayrıca erken dönemde özellikle tenar ve birinci dorsal interosseous kas dediğimiz üst ekstremite distalindeki kaslarda atrofi görülmektedir. ALS hastalarında önemli bir nokta da bu hastalarda bu bir motor nöron hastalığıdır. Bu hastalarda bir duysal semptom görülmesi beklenmez. Sfinkter disfonksiyonu beklenmez. Otonomik bir disfonksiyon beklenmez. Bu hastalarda ağrı, görme kaybı, diplopi görülmesi beklenmez. Burası önemli ve özellikle hem nörolojiyle ilgili sınavlarda hem de TUS sınavlarında özellikle burası sorgulanmaktadır. Komorbiditeye baktığımız zaman bu hastalar özellikle frontotemporal demans ve pseudobulbar sendromun eşlik ettiğini bilmekteyiz. Özellikle C9orf72 gen mutasyonu olanlarda frontotemporal demans sıklığı biraz daha artmıştır. Nöro görüntülemeye bakacak olursak bu hastaların kraniyal MR'ında tractus corticospinalis'te bir hiperintens yani etkilenme görülmekte. Spinal MR'da da bilateral ön boynuz tutulumuna bağlı olarak da snake eye bulgusu yani yılan gözü bulgusu görülmekte. Elektrofizyolojik olarak baktığımız zaman iğne EMG'de pozitif keskin dalga ve fibrilasyon gibi akut denervasyon bulguları ve yüksek amplitütlü nörojenik üpler görülmekte. Bu hastalarda tanıya baktığımız zaman elektrofizyolojik olarak tanı kriterlerine baktığımız zaman burada hastalarda kraniyal, servikal, torakal ve lomber bölgedeki kaslarda iğne EMG ile en az 3 bölgede nörojenik tutulum görülmesi klinik kesin ALS tanısı koydurur. Tabi ALS'nin tanısı hem klinik hem elektrofizyolojik hem nörogörüntüleme bulgularıyla birlikte konulur. Patolojiye baktığımız zaman bu hastalarda yapılan patolojik incelemelerde de Bunina body dediğimiz histolojik yapılar görülür. Tedavisinde riluzol, edaravon, tofersen ve semptomatik tedavi tabii ki kullanılır. Bu hastaların prognozuna baktığımız zaman ALS hastalarının %10 kadarı yavaş bir seyir izler ve 10 yıl ve daha uzun süre yaşamını sürdürür. Burada baktığımız zaman az önce de belirttiğimiz gibi Stephen Hawking Genç yaşta yakalanmasına rağmen yaklaşık 50 yıl boyunca bu hastalıkla mücadele etmiştir. Yani bu %10 gibi oranda görülen hasta uzun yıllar süren gruptadır. Louis Gehring de hastalığa yakalandıktan yaklaşık 2 yıl sonra hayatını kaybetmiştir. Baktığımız zaman hastaların ortalama yaşam süresi 3 yıldır. Burada ALS tedavisinde kullanılan ilaçlardan da bahsedecek olursak kısaca Riluzol, Edaravon ve Tofersen'in kullanıldığını belirtmiştik. Riluzol bir anti-NMDA antagonisti olup nöron eksitotoksisitesini azaltırken Edaravon bir antioksidandır ve nöronların oksidatif strese maruz kalmasını azaltır. Tofersen de SOD1 mutasyonu olan familial ALS vakalarında BOS'ta yanlış katlanan proteinleri azaltır. Bu konuda hem nöroloji sınavlarında, nörolojiyle ilgili sınavlarda hem de TUS'ta sorular gelmekte. Burada özellikle Tofersen'e de dikkat edilmesi gerekir.